Merhabalar. Aracı bitirdim ve yola çıktım. Acayip keyifli bir yolculuk oldu Ankara'dan gelene kadar. Yani normal otomobille seyahat eder gibi, hatta birazcık daha böyle yüksek olduğu için filan keyifli oldu. Hep alışmışım binek arabaya. <laughs> Uzun yolda biraz gürültülü, onu söyleyebilirim. 2.8 turbo dizel arkadaşlar bu araç. Yani tabii şu değil, bu misafirim. Geldi burada karnını doyurdu, sıpacık gitmiyor. Ankara'da arabayı bitirdim. Yola çıktım. Acayip keyifli bir yolculuktu. 2 gündür buraya geldim. Biraz sonra göstereceğim nerede olduğumu. Dün öğlen saatlerinde gelmiştim. Bugün ikinci günüm oluyor. Sabah kalktım, çok güzel kahvaltımı yaptım. Birazdan yemek saatim de geldi. Yemeğimi yiyeceğim. 13 metreküp ama cidden benim bütün ihtiyaçlarımı karşıladığı 2 gündür full konfor yatıyorum yani. Keyif alıyorum. Araç cidden güçlü. Üzerindeki yüke rağmen yokuşlarda, rampalarda vesaire hiçbir şekilde bırakmıyor. Elektriğinden filan bahsedeceğim ama 385 wattlık üstünde panel var. Bir de sunroof var. Hani üzerine yatak koyayım da oturayım, teras yapayım gibi bir fantazim yok. Bagaj kısmı ben daha önce de bahsetmiştim. Aracın banyosunu farklı bir yere yapacağım diye. Burada farklı bir şekilde yaptım. Şurada görünen iki tane direk var. Şu direkler. Bunlar araca kendim brandadan gölgelik yapacağım. Onu kurduğum zaman da videosunu çekerim. Size atarım. Kurdum çıkardım aslında. Oldu. İyi de gergin de oldu. 120 santime 187 santim buradaki yatağın ebadı arkadaşlar. Şurası 120 santim. Öbür tarafa doğru ya 1.90 diyebiliriz oraya. Burada bagajı. Bagajında da her türlü mangalımdan vesaire filan hepsini yaptım. Sandalyelerim var şuranın altında.
Diğer sandalyemi çıkarttım tek kişi olduğum için. Ya arkadaşlar çok benim için de sürpriz olan bir şey oldu. Genelde bu şeylerde su tankı açıkta oluyor. Ben şu şekilde daha önce videosunu yapmıştım bunu. Atmıştım. İnanılmaz sessiz. Yani ben motorun çalıştığını, su pompasının çalıştığını duymuyorum arkadaşlar. O kadar gitti yani sesi. Şuraya şöyle bir lamba yaptım. Geçici bu. Buranın led lambaları var. Artık birazcık da rahatsızlanmıştım. O yüzden koy verdim. Böyle çıkarken yola atölyede bulunan bir tane lamba vardı. Pratik bir şekilde onu buraya taktım. Şuraya iki tane fiş yapmıştım. Fişle de bunu yakıyorum. Yani şurada bir fiş var. Onunla onu yakıyorum. Ondan sonra dış duş yaptım. Burada da performansını denedim. Gayet iyi oldu. Şuradan pnömonik sistem geliyor. Buraya bir tane vana yaptım. Şu vana. Bu vana on off. Açıp kapatıyorum. Şurada da mandallı bir şekilde şey var. İşte fıskiyesi var. Gayet de güzel oldu hiç. Diğer pahalı şeylere para vermeye gerek yok arkadaşlar. 190 liraya bu iş hallolabiliyor. Ve gayet de kaliteli bir kafa aldım. Yani şeyi de bu spirali de çok kaliteli. O işlerden birazcık teknik olarak anlıyorum. Hiç gerek yok yani dünyanın parasını vermeye. Bu tarafta ne var? Bu tarafta cam var. Kapandığı zaman büyük olduğu için kapıyı kapattığımda içeride çok keyif aldım. Dün gece bayağı bir esinti vardı. Kapattım kapıyı. Camı da güzelce açtım. Keyifli bir şekilde yemeğimi yedim. Yani dün dışarıda gece yemek yiyemedim. Şöyle kamp sandalyemi attım, işte masamı attım. Keyifli keyifli oturdum. Sabah kahvaltımı çok güzel yaptım burada. Acayip de lezzetli geldi. Ondan sonra aracın birazcık içine gireyim mi? Daha sonra diyecektim de şimdi göstereyim. Yani çok da bir dağınıklığım yok. Burada şu benim emniyet vantilim işte, acil durumda şemsiye lazım olursa diye. Şu torbanın içinde hepinizin hayran olacağı bir şey var. İnanılmaz bir şey var. Bu Kamp lambası. Eskiciden almıştım bunu. İçinde gazıyla beraber buraya koydum. Devrilirse filan gözümün önünde devrilsin diye, emniyetli olsun diye. Ayakkabılarımı içeride koyacağım yer var. Ama buraya koydum. Terlik için filan içeride yer var. Ya şaka gibi arkadaşlar. Ben dedim ki hani bu dolaplar bana yetmeyecek filan. Ha, uf yani ne yetmemesi, yetmemek mümkün değil. Bir de Decathlon'da şöyle bir şey gördüm. Müthiş bir şey. Yani tabii piyasalar belli. 700 küsür liraya aldım ama tam hatırlamıyorum. Alüminyum, gayet dayanıklı ve iyi bir basamak. Burada görünen şey buzdolabının havalandırması. Yani şöyle yukarıdan işte fazla sıcak havayı tahliye ediyor. Aynı zamanda ön taraftan da tahliye ediyor. Bu kahverengi kısımlarını huştan yaptım. Burada yine klasik, hani bu hepinizin bildiği katlanır açılır bir masa. Çekmeceler yaptım böyle arkadaşlar. 3 tane buraya yaptım. 2 tane bunun yan tarafında var. Yalnız ben şunu önermiyorum arkadaşlar. Şu kilit sistemi kesinlikle önermiyorum. Ha, paranız yoksa alın, dikkatli kullanırsanız bir şey olmuyor ama çok sevdiğim bir arkadaşım atölyenin önünde gelmişti. Bu alttakini şunu çekti ve ters çektiği için, biraz da sert çektiği için çat diye kırdı. Yani çabuk kırılabilecek bir şey. Yani bu öyle öküz biri değil yani. Ama malzeme iyi bir malzeme değil. Alabiliyorsanız metalini alın. Alamıyorsanız benim gibi yapın. <laughs> Bunu alın ama çok dikkatli kullanın. Burada lavabo. Şu gezer başlıklı bir lavabo. Bunu çıkarıyorum. İşte hem dışarıda geldiğim zaman bu bayağı bir uzuyor. Ayağını falan yıkayıp içeri girmek, hani kirlenmeden. Ondan sonra burada bir priz yaptım. Bir tane de lamba yaptım. İlk girdiğimde bu lambayı yakıyorum. Size daha önce de bahsetmiştim. Yine aynı şeyi söylüyorum da. Ben aracın içerisine en ufak uyurken ışık istemiyorum diye. Normalde buralara döşüyorlar. Böyle 12 volt sistemleri vesaire filan hepsini döşüyorlar, döşüyorlar. Işık, ışık, ışık, ışık. Ya arkadaş, ben bir tane USB'nin ışığında uyuyamadım. Yani gözüne çakılıyor insan. Öyle bling bling mavi, bir de zifiri karanlık oluyor. Karanlıkta insanın gözüne çakılıyor. Burada ne var? Burası aracın alın kısmı. Alın kısmına şöyle bir şey yaptım.
Bunu çektiğinizde işte kocaman böyle, bakın arkadaşlar, ciddi eşya getirdim. Aracın kendi bütün malzemelerini koydum. Hırdavatlarını koydum. Hani yolda tamirat, tadilat filan olur diye. Yine aynı kilit sistemi burada da var. Burada ızgarası var. Hani içerisi havalansın, içerinin eşitlensin sıcağıyla soğuğu diye. Orayı boşuna körlemek istemedim ya da zaten televizyon falan olmayacak bu arabada. Işıkların hepsi şunlar 220 volt. Bunlardan kaç tane var? 3 tane var. Şimdi o tarafa da döneceğim de. Şuraya geleyim. Burada mahremiyet perdesi denilen perde var. Bunu neydi? Blackout. Blackout diye bir perde. Arkadaşlar gerçekten hiçbir ışığı geçirme olasılığı yok. Sıfır yani. Hiçbir şekilde geçirmiyor. Ve hani gölgeniz de düşse gölgeniz de görünmüyor. Hani çok özel bir şey olur filan. <laughs> O yüzden bu böyle. Diğeri bu tarafta. Buraya gelelim. Burada küçük bir niş var. Bunun içine led yerleştireceğim. Aynı zamanda şimdi şuradaki ledi aniden de çevirip başınızla döndürmeyin. Şu niş, bu taraftaki niş, bunların derinlikleri var. İçeriye doğru gidiyor, şuradan aşağı doğru gidiyor. Yani bir telefonu şarj ederken ben kesinlikle orada çok rahat düşmeden kalabilecek. Şuraya geliyorum. 4 tane, 1, 2, 4. 4 tane dolap yaptım araca. Emin olun her şeyi kaldırabiliyor. Ya arkadaşlar hani aman şunu şuraya sığdırabilir miyim vesaire filan gibi bir şey yok. Ben yanıma 10 günlük, hani 10 adet her gün değişmek koşuluyla 10 günlük malzeme aldım. Ama ya dolapların yarısını dolduramadım yani. Hani her yer dolap oldu. Yani mesela şurada bir dolabım var. Yine bu oturduğum yer, koltuğun altı. Burada bir dolabım var. Aynı zamanda bunun içinde Webasto var. Webasto minnacık alet yani. Webasto'dan kalan yerde Webasto'nun hemen çıkışını da buraya yerleştirdim. Burada gördüğünüz gibi orijinal Webasto taktım ben. Ondan sonra yine iki tane <laughs> dolap burada var. Onun üstünde böyle bir göz var. Şuraya bunun lastiğini aldım.
Şurada lastiği, şuradan buraya lastikler gereceğim. Burada büyük olan şeyleri buraya koyacağım. Ha, almak isteyene bam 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 mesela gofret işte. Gofret büyüklüğünde bazı şeyler olacak. Belki çaydanlık, demlik, kahve makinesi vesaire filan. Kahveyi de sevmem de niye söyledimse bilmiyorum yani. Her neyse buraya konacak onlar. Gelelim buraya. Acayip güzel. Ya arkadaşlar bir tavalar aldım. Vallahi resmen var ya. Bomba, acayip keyifle aldım. Bugün de bunda çok güzel kahvaltıda bir şeyler pişirdim. Yedim. İnanılmaz güzel. Yani hiç kötü şeye para vermeyin arkadaşım yani. Başka bir şey söylemiyorum ben yani. Şu çekmecenin kulplarını aldım. Arasında 80 lira fark vardı. 80 lira vermemek için 70 liraya bunları aldım. 70 liraya aldım. 80 lira mı 90 lira mı öyle bir fark vardı. Keşke metalini alsaydım. Az az alsaydım. Bitirseydim keşke bu işi. Ondan sonra burada ne var? Burada birazcık daha gerilmem gerekiyor. Çünkü masamın <laughs> ayağı böyle. Bu ayak buradan çıkıyor. Arka tarafına bir kilit sistemi yaptım arkadaşlar. Bakın orada pimler var. Oraya delikler açtım. Masayı söküp almak istediğimde alıyorum. Burayı yatak yapabiliyorum. Bu yatak yapılırken hiçbir şekilde şu masanın üstünü aşağı indireyim. Sonra bu ayağı bir yere saklayayım yok. O yatak nasıl yaptığımı burayı onu çekeceğim. Gerçekten biraz boynumla ilgili sorunlar var. Denge kaybım da var. O yüzden öyle rahat rahat söküp takamıyorum. Şurada gördüğünüz şartel, şu şartel aracın bütün elektrik sistemini kapatıyor. Yine akü, jel akü vesaire filan tamam bunun içinde. Sonra bu tarafa gelince, bu tarafta arkadaşlar bu koltuğun şunun arkasında bir parça var. 60 santim büyüklüğünde. Bunu açtığımda şunu alıyorum, bunu alıyorum. Bunu açtığımda burası arka taraftan kocaman bir yatak oluyor. <laughs> Yani ciddi büyüyor yatak o zaman. Keyifle yatılmıyor. Orada bir pencere daha var işte. Uyandığım zaman açıp var ya o çamların kokusu ya, yok böyle güzel bir uyku ya. Hani yatak odanda soluna dönüyorsun arkadaş. Camını açıyorsun ve oksijen alıyorsun yani.
Ve Tanrı çok güzel bir doğa yaratmış bizim için. Tabii ne kadar güzel kullanıyoruz. Gelirken yollarda ne rezillikler gördüm. Bütün dağları harap etmişler. Çamları vesaire ormanları katletmişler. Mermer çıkarıyorlar. Umarım yerine yenilerini dikerler. Öyle bir şey. Burada banyo var. Banyonun normalde kapısını, şunun ışığını yakıvereyim. Burası banyo. Yine banyomda bir dolabım daha var. Berber bataryası denilen bataryayı taktım. Ondan sonra ya benim yapmak istediğim tuvalet bu değildi ama rahatsızlanınca arkadaşlar alelacele sipariş ettim. İşte bu porti porti diye Thetford'un bir tuvaletini aldım. Koku yapmıyor. Gerçekten içine ilaç da alacak zamanım bile olmadı. Sipariş verdim. Atölyeye gelecek ama ben yola çıktım. Onun yerine de ne yaptım? İçerisine yağ çözücü döktüm. Kirli suyun yani atık, yani ne diyeyim ona, bok ya kısacası, işte bokun düştüğü yeri içine yağ çözücü döktüm. Onun üzerine de normal yumuşatıcı, yumoş mumoş, ucuza mal oluyor. Mis gibi de kokuyor vallahi, hiç koku da gelmiyor. Aksine bir de yumoş kokusu geliyor sifonu çektiğim zaman. Aşağıdan da bir koku almadım. Ha, içini dökerken ne olacak? Onu da deneyince göreceğim. Şu anda acil bu. Burada yine aynı şekilde perdem var. Bu perde de şeyli arkadaşlar. Yine blackout, yine sinekliği var. Dışarıda tabii cam var. Şu şey olacak, adını sen söyle. Açtığın zaman açık halde seyahat bile edebiliyorsun. Yani onda sıkıntı yok. Çünkü karavanın bütün camlarının tamamı şey. Adını sen söyle. Karavan camı. Ondan sonra buraya geleyim. Burada ne var? Burada su var. Suyu aldık. Burası bir göz, makarnalar falan koyuyorum. Yine buraya bir bariyer daha yapılacak. Yaparım. Şu ana kadar hiçbir şey düşürmedim, devirmedim. Burada bir çekmece daha var. Şurası. Küçük tüp aldım arkadaşlar. Tüp bağladım. Orada yine hava deliği var. İşte emniyet açısından gerekli. Burada şuraya. Evet. Video koptu. Ben tekrar çekiyorum ama umarım bu ikisini birbirine monte edebilirim. Becerebilirsem iyi olacak. Burada kalmıştım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafta pnömonik sistem var. Alttaki sıcak su, üstteki soğuk su. Sıcak su hattını döşedim. Fakat şeyi yok. Yani şofbeni bağlamadığım için henüz faal değil.
Burada görünen ise buzdolabım. İşte buzdolabının üzerinde ikili Emin Çelik ocağı var. Çok iyi, çok kullanışlı. Ondan sonra şöyle bir durum var. Hani deniliyor ya işte aman rüzgar için şunu almak lazım vesaire filan. Arkadaş hiçbir şey almaya gerek yok ya. Ben bunun şu buzdolabının altına havalandırma yeri var burada. Emniyet olsun diye ben oraya şu sobaların yanmazları, ısı geçirmez alüminyumlarını aldım. Onu buraya kestim. Buraya yerleştirdim araya. Isı verir diyor ocak ama ısı verme olasılığı yokmuş. Onu kullanınca anladım. Çünkü 2 gündür yemek yapıyorum. Çay demliyorum vesaire. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani şunu da mesela şöyle bir parça arttı. Bu artan parçayı da şöyle rüzgar estiğinde buraya koyuyorsun. Rüzgarlık oluyor. Çektiğin zaman ayar da yapabiliyorsun. Bu taraftan eserse çok, bu taraftan eserse böyle oluyor. İşte böyle bir şey yaptım. Bunun fiyatını sormuştum ben. 750 lira dediler. Şu arkasına konulan küçücük alüminyum bir parça. Onda malzeme buradan arttığından dolayı kendim kestim. Yaptım. Yani aracın içinde şu anda size gösterebileceğim şey bu kadar. Ama şöyle bir güzellik var arkadaşlar sabahleyin. Ya ben buraya uyandım ya. Buna uyandım yani. Şaka gibi. Burada evimin olduğundan haberim yoktu. Ama bir geldim. Yatıyorum burada. Acayip de keyifli geldi. Şurayı kapatayım. Çünkü korkuyorum birazcık böyle başka bir böcek gelir girer. Larva filan bırakır diye. Orada şemsiyem vardı. Şemsiyem de olmazsa olmazım yani. Ece Marin var Fethiye'de. O Marin'in sahibi olan arkadaş hediye etmişti. Öyle. Kahvaltıyı burada çok keyifli bir şekilde yaptım. Yanında da bir karavancı beyefendi var. Beyefendi adam. Gürültü yok. Sakin. Salda Gölü. Şu meşhur lanet olası adamların kumunu çekip götürdükleri ve çıplaklaştırdıkları yer. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burası bembeyaz. Yani Eğer bu ülke anaysa, ana vatansa bu da masmavi. Benim ana vatanımın gözü. Ya bu gözün etrafındaki sürmeyi adamlar söküp götürmüşler ya. Bu kadar lanet herifler yani. Böyle bir güzelliği yok etmişler. Burası her yer bu kadar beyaz değil. Bakın mesela ta karşılar var. Karşılarda koyu renkler var. Oraları dolaştım ben. Hele ki bu taraflarda tamamen buralarını sökmüşler. Yani o bembeyaz kumu almışlar götürmüşler yerine hiçbir şey yok. Çırılçıplak kaya parçaları kalmış. Yuvarlak yuvarlak kaya parçaları kalmış. Şu güzelliğe bakın ya. Böyle bir yer yok yani. Bu ülkenin her yeri cennet. Ama ya burası başka bir şey. Yani özel, doğanın en özellerinden bir tanesi. Sen bu kumu niye götürüyorsun? Her neyse. Kısacası diyeceğim şu. Çok güzel bir doğa. Hani gelirseniz o oteller kısmını filan geçin. Salda ben şeyden geldim. Afyon'dan bu tarafa, Burdur'dan, Burdur tarafından geldim buraya. Isparta'ya bağlı burası. Burdur tarafından gelirseniz arkadaşlar en sona doğru gidin. Yani Salda köyünün içinden geçin. Oradan yol var bu tarafa doğru gelen. Her yer paralı öbür tarafta. Fotoğraf çekmek bile paralı yani. 20 lira para alıyor adamlar. Ama burada böyle bir yer bırakmışlar. Nasıl bıraktılar bilmiyorum. Yolu biraz sıkıntılı da o yüzden herhalde uzak olduğu için bıraktılar. Yoksa hemen buraya da çökerler. Zaten böyle bir tesis koymuş arkadaş. Çok güler yüzlü bir çocuk. İlk geldiğinde hemen böyle abi burası şu tarafa park edebilirsin, bu tarafa park edebilirsin. Rahat rahat kampını yapabilirsin, kalabilirsin. İhtiyacın olursa bağır ben gelirim diyen bir adam. Yani böyle işte. Geldim, gördüm, beğendim. Çok beğendim. Tosuncuk burada duruyor. Arkadaşlar umarım iki videoyu birleştirebilirim. Vallahi birleştirirsem çok güzel olacak. Birleştiremezsem ikisini de parça parça atmak zorunda kalacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın diyorum.